Bu Nizar itinin hesabını ne zaman soracağız?
Az sabret.
Ne sabrı Resul? Bana gelmiş ağabeyinin katili Nizar'dır diyorsun. E sonra da kalkmış sabret diyorsun.
Babacığım bu ne bu?
Gördüğüm kadarıyla bir el.
Ulan bunun eli mi kalmış Allah aşkına?
Kalmamış, pert olmuş.
Kimin yüzünden böyle oldu? Nizar Deyos'un yüzünden.
İşte ben de bir an evvel çakalı indirelim diyorum.
Bu herif kolay lokma değil Nuri kardeşim. Bunun etrafında bir sürü adamı var. Ona yaklaşmak öyle sandığın kadar kolay değil.
Bizim öl dersek ölecek, yap dersek yapacak, kes dersek kesecek adamımız yok mu?
Ya bunlar ayrı. <laughs> Bir de Adalı diye bir it türedi.
Adını duymuşluğum var.
Bu Adalı hem benim canımı yaktı hem de can düşmanımı kolluyor. Önce onun defterini düreceğim.
Nizar işini de geciktirmeyelim.
Günü sayılıdır. Sen hiç merak etme.
Eyvallah, benim işlerim var, kaçayım. Sen evindeymiş gibi rahat et.
Eyvallah kardeşim, sağ ol. Lan! Lan! Ah baba seni. Bırak şimdi kursanı düşünmeyi. Hadi Adalı'yı gözleyeceksin. Attığı adımı bileceğim o derece. Yalnız yakaladığımızda da... <laughs> Ulan az sabret. Adalı'nın helvasıyla besleyeceğim seni. <laughs> Fırla şimdi, yürü hadi koş. Şundan da yiyeyim.
Arayacağım demiştin. Neden aramıyorsun annemi?
Barış, annen değil ki o. Zilan.
Annem işte. Ara hadi. İyileşmiş mi öğren.
Zilan, canım. Öldürdün beni meraktan.
Hazar, e, benim Adalı.
Ha, Adalı.
Telaşlı açtın. Zilan iyi mi?
Of Adalı, haber alamıyorum ki. Şimdi hastaneye gidiyorum.
Allah Allah.
Annem iyi miymiş?
Hı. Birazdan ben de geliyorum Hazar. Orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoş geldin Civan.
Hoş bulduk.
İnşallah yakında bunlardan da kurtulursun Civan.
Ben de seninle bunu konuşmak istiyordum.
Ne zaman yürüyeceğini mi?
Bir bakıma öyle. Dinle Dilan. Sözümü kesme, olur mu?
Tamam Civan.
Tamam da sen böyle bakınca...
İstersen bakma.
Dilan böyle yani sana bakınca ya da yanımdayken bir şeyler oluyor bana. Anlamıyorum. Kafam karışıyor. Gücümü yitiriyorum.
Civan, ben hep senden...
Yapmamalıyız. Yapmamalıyız. Yani benim buna hakkım yok. Senin de. Kendimizi bırakmaya hakkımız yok.
Bu Nuri hiç sağlam pabuç değilmiş anlayacağın.
Abimin bu adamla ne işi var baba?
Beladan uzak durmaz ki. İnsan yedisinde neyse yetmişinde de odur. Çocukken de haylazdı. Ses etmedik, büyüdü, haydut oldu.
Ne yapacağız baba?
Resul daha büyük belalara bulaşacak belli. Vakit kaybetmeden işi ilgililere havale edeceğim.
Yani polise mi baba?
Başka çaremiz mi var oğlum? Bırakırsak suçuna suç ekleyecek. Ömrünü damda geçirecek. Buna ne ananın canı dayanır ne de benim.
Baba başka yolu yok mu bunun?
Yok. Hasan'ın verdiği filmi karakola götüreceğim.
Baba müsaadenle fikrimi söyleyeceğim.
Söyle.
Sen polise gideceksin. Polis abimin peşine düşecek. Abim delinin teki baba, ne yapacağı belli olmaz. Allah korusun çekecek bir polisi vuracak. Ya da polisin bir tanesi evvel davranacak.
Ağzından yel alsın.
Baba müsaade ver abimin peşine düşeyim ha.
Oğul, koca İstanbul'u mu arayacaksın?
Baba kiminle birlik olduğunu biliyoruz ya. Allah da yardım ederse abim bulur, ne yapar eder getiririm eve. He?
Zilan Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız bugün?
İyiyim, gayet iyiyim.
Test sonuçlarını aldınız herhalde.
Aslında almadım.
Almadınız mı? Doktor hanım da sizi soruyordu zaten.
Beni mi soruyordu? Bilmem gereken bir şey mi var?
Takip altındasınız Zilan Hanım. Soracak tabii.
Doğru ya, takip altındayım.
Siz oturun bekleyin. Ben doktor hanım müsait olunca sizi çağırayım.
Hı hı.
Hazar nerede yenge?
Ne oldu Nizar? Sakin ol.
Nasıl sakin olayım yenge? Abim ortada yok. Hazar ortada yok. Bu ailenin davasıyla uğraşan bir ben kaldım.
Ne davası?
Yeğenimin kanının davası. Oğlunun, Arda'nın davası. Şimdi bu Bennular kayıp ya. Allah vermesin, evlat acısını tatmış kadar oldum yenge. Yüreğinin nasıl parçalandığını daha iyi gördüm. Daha iyi belledim.
Lütfen Nizar, bu bahsi açma. Yoksa...
O celaleti nasıl çıkmış biliyor musun yenge? Oğlunu, Arda'yı sırtından vuran adam. Şimdi neden afiyette biliyor musun? Hazar'ın yere göğe koyamadığı şafarlar bastırmış parayı müebbetlik garibana, adam da üstlenmiş suçu.
Emin misin?
Yenge, senin yüreğindeki acı var ya, aynısını salacağım Sultan Şahvar'ın yüreğine. Ne oldu Halil? Ey, takip et. İzini kaybetme sakın, arayacağım seni. Yenge, az kaldı. Seni yüzleştireceğim Celal'le. Hakimin veremediği hükmü sen vereceksin.
Neden Civan? Neden ben senin yanındayken bu başka hiçbir şeye benzemiyor?
Dilan, bunları konuşmayacağız şimdi. Sen varlığınla ışıyorsun. Bu da bana yetiyor. Benim başka sorunlarım var Dilan. Daha sonra hepsini paylaşırım seninle.
Peki. Ama desem ki kalbimin üç köşesi yangın ve ben o yangını söndürmeyeceğim desem.
Dilan bak bana. Peki bakma. Dinle beni yeter. Görüyorsun, ben kendi yükümü bile taşıyamıyorum. Şu değnekleri bıraksam yığılıp kalırım. Ben önce yürümeliyim Dilan. Hayatım için en önemlisi bu. Hem senin de sınavı kazanman gerekiyor. Anlıyor musun beni? Önce derdimiz bunlar olmalı.
Hı hı.
Hoş geldiniz Zilan Hanım. Buyurun oturun. Nasılsınız bugün?
İyiyim demek o kadar güç ki.
Rahat olun lütfen. Size ne ikram edeyim?
Teşekkür ederim. Bir şey almayacağım. Saatlerdir bahçedeyim. Şurada bir adım atıp içeri giremedim. Ben böyle biri değilim ki. Yani değildim. Ama şimdi çocuk gibi korkuyorum.
Bırakın kendinizi, rahat olun.
Rıza.
Adalı'nın peşindeyim Resul Bey.
Yalnız mı?
Yanında da çocuk vardı, eve bıraktı. Şimdi yalnız Resul Bey. Arabayla peşindeyim.
Güzel güzel. Hangi istikamettesiniz?
Zeytinburnu'ndayım Resul Bey.
Tamam, ben de çıkıyorum. İzini kaybetme.
Peki efendim.
Adalı. Cehenneme biletini kesiyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi daha iyiyim.
O zaman gelelim durumunuza.
Sizi dinliyorum.
Teşhisinizi koydum. Size her şeyi detaylarıyla anlatacağım.
Söyle Halil.
Nizar Bey, takipteyim.
Anlaşıldı Halil. İstikameti bildir.
Ne kadar oldu demiştiniz içeri gireli?
Geldiğinizi haber vereyim isterseniz.
Yok yok, rahatsız etmeyelim. Nasıl olsa... Hah, geldi işte.
Hazar?
Canım, öyle meraklandım ki telefonu açmayınca.
Çocuk gibisin Hazar. Burada olduğumu biliyorsun ya.
Olsun, yine de ödümü patlattın. Pınar Hanım, nedir durumumuz?
Korkulacak bir şey yokmuş. Turp gibiymişim. Değil mi Pınar Hanım?
Evet.
Peki bayılmalar, baş dönmeleri?
Yorgunluk, stres. Kısa zamanda toparlanırmışım.
Zilan Hanım size gerekli malumatı verir. İyi günler.
Teşekkür ederiz. Oh ya, sonunda iyi bir haber aldım.
Oo, kavuşmuş kumrular. Nasılsın Zilan?
İyiyim.
Korkutun arkadaşımı.
Hazar, ortalığı verveleyi mi verdin?
Biraz öyle oldu galiba.
Şu haline bak. Uçacaksın da kanadın eksik.
Yapma Adalı. Görmüyor musun kolumu kanadımı?
Rıza. Hani Adalı?
İşte.
Elinle gösterme lan. Nerede?
İşte orada.
Nerede?
İçeride.
Sen burada kal.
Deniz havası mı alsak diyorum Zilan. Hem sana da iyi gelir.
Hı hı.
Adalı gelirsin değil mi?
Ya siz keyfinize bakın. Konuşacaklarınız vardır.
Adalı ne konuşması ya? Bu kıza bakarken dilim tutuluyor. Bir laf edemiyorum.
Bana bak. İyi gördün değil mi buraya girdi?
Bakın Resul Bey tam şu kapıdan içeri girdi.
Oğlum gösterme eline.
Ulan Adalı. Sen bana bir film çevirdin ya. Ben de sana çevireceğim şimdi. Birazdan hayatın gözünün önünden geçecek. Bunlar da nereden çıktı lan?
Resul Bey, Adalı yalnız geldiydi vallahi.
Şerefsiz. Enişte beyin dibinden ayrılmıyor ki.
İndirmiyor muyuz Resul Bey?
Bir tane gömeceğim şimdi. Yürü.
Of. Kazası belası atlattık bunu da Allah'ım.
Hayırdır Celal Şahvar? Neyi atlattın?